Herkese merhaba. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Geçen videomuzda Wix'e giriş yapmıştık. Bu videoda ise Wix editörün nasıl kullanılacağını göstererek nasıl yeniden bir web sitesi tasarlayabiliriz, hep beraber bunu inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Wix'te ilk açıldığında Wix ADI ve Wix Editor diye iki tane tasarlama aracı vardı. Wix ADI'yi biz bu videomuzda es geçmiştik ve Wix Editör'ü anlatacağımdan bahsetmiştim. Bu videoda Wix Editör'le neler yapabileceğiz, sıfırdan bir web sitesi nasıl kurulur ve hangi araç hangi şekilde nasıl kullanılması gerekiyor hep beraber bunlara bakacağız. Araçların daha detaylarına inerek bu araçlarla nasıl efektif görseller tasarlayabiliriz bunları da hep beraber göreceğiz. Genel olarak Wix'i ve Wix'in altyapısının nasıl bir şey olduğunu inceledik. O videoyu inceleyemeyenler için videonun linkini buraya bırakıyorum. Daha sonra yapay zekanın bize sunmuş olduğu şablonlar doğrultusunda karşımıza bir tasarım çıktı. Ancak o tasarım bizim ihtiyacımızı karşılamadı ve biz Wix Editör'e geçtik. Bu videoda da Wix Editör'le neler yapılabilir bunları inceleyeceğiz. Öyleyse sizi çok fazla bekletmeden Wix Editör'le site nasıl yapılır, editördeki araçlar nasıl kullanılır, bu araçların ayarları nelerdir hep beraber bunları inceleyelim. Öyleyse videoya. Evet, bir önceki videomuzda Adi'den editöre geçmiştik ve tasarımda yapay zekanın bize sunmuş olduğu bazı şablonlar vardı. Şu anda bu şablonları ekranda göremiyorsunuz. Çünkü hazır şablonların hepsini ben videoyu uzatmamak adına sildim. O yüzden karşımıza böyle bembeyaz bir sayfa çıktı. Siz de web sitesinizi tasarlarken bütün her şeyi silmeniz ve daha sonra da sıfırdan beyaz bir sayfayla başlamanız önemli. Silmeleri öğelerin üzerine gelerek her birini seçerek delete tuşuna basıp silebilirsiniz. Şu anda karşımızda boş bir sayfa var. Evet, bu sayfa üzerinden şu anda bir tasarım yapmaya başlayalım. İlk olarak nereden başlayalım? İlk olarak araçlarımızı inceleyelim. Araçlarımızdan burada görmüş olduğunuz artı bizim seçeceğimiz her şey burada yer alıyor. Yani kısa kısa ve adım adım gidersek şerit, bu şeritler şu mantıkla çalışıyor. Örnek veriyorum, ben bir şerit eklediğimde sayfanın sağından sağına ve yüksekliği ayarlanabilen ancak sonuna kadar geniş olan. Yani bu tüm ekranlarda aynı ölçüde olacak. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Yani bir laptopta açtığınızda ekran şu alanda kalıyorsa bu alan gözükür. Şu görmüş olduğunuz referans çizgileri bizim web sitemizde güvenli bölge demek. Web sitenizi tasarlarken mümkün olduğu kadar bu güvenli bölgelerin dışına çıkmamaya çalışın. Şeritlerimizde ekleyeceğimizde adım adım ilerleyelim. Bütün şeritler her birisi kendi içindeki öğeleri kapsar. Yani şu şekilde. Ben bir şeridin içerisine örnek veriyorum bir tane ücretsiz Wix görüntüsü ekleyelim. Buradan şöyle bir görüntü ekleyelim. Bakın bu görüntüyü eklediğimiz zaman Gördüğünüz gibi yukarıda şeride iliştir diyor. Bunun özelliği şu demek. Bu şerit nereye hareket ederse şeridin içindekiler de onunla birlikte hareket eder. Wix editörü açtığınızda yapmanız gereken şeylerden bir tanesi sağ üst köşede araçlardan araç çubuğu ve cetvelleri aktif hale getirmeniz. Bu görmüş olduğunuz bizim araç çubuğumuz, ortada yer alan. Bunu sağa çekiyoruz. Cetveller ise üzerlerde, yukarılarda ve sağ tarafta yer alıyor. Cetvellerin mantığı şu şekilde. Bir nokta seçtiğimizde üzerine bastığımızda bir yeşil çizgi belirir. Bu çizgiyi hareket ettirebiliriz. Ve bu çizgiyi yatay olarak da hareket ettirebiliriz. Örnek veriyorum, bir objeyi sabitlemek istediğimizde bu çizgiler üzerinden onun noktasını ayarlayabiliriz. Örnek veriyorum, ben bu Pamukkale travertenlerimi tam şu hizada olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi Wix'te bir öğeler belirli bir çizgiye hizalandığında bu tarzda pembe çizgiler çıkar. Ortada çıkan tam ortası olduğunu gösteriyor. Bunu şeridimize bu şekilde iliştirdik. Böyle ortalayalım. Bu arada ortalamaları şuradan yapabiliyoruz. Bakın burada ortalama hangi öğenin içindeyse onu ortalar. Yani ortala dedim. Daha sonra bu yatay ortalama, bu da dikey ortalama. Ve ben bu yeşil çizgileri kaldırmak istediğimde üzerine iki kere tıkladım. Çöp kutusuna bastığımda bunu buradan web sitenizi tasarlarken ileride ulaşabilecek tüm değişiklikler adına mümkün olduğu kadar tüm işlerinizi şeritle yapın. Bir öğeyi alıp kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Ben şu anda burada CTRL C deyip kopyaladım. Daha doğrusu şöyle göstereyim. Kopyala diyorum. Boş bir sayfaya geliyorum. Yapıştır diyorum. Aynı öğem kopyalandı. Mümkün olduğu kadar bu şekilde şeritler oluşturun. Yani 4-5 tane. Yine kopyala, yapıştır. Gördüğünüz gibi bu şekilde şeritler oluşturdum. Bu şeritlerde iki farklı ayar var. Bunlardan bir tanesi şerit arka planını değiştir deyip renk seçebilirsiniz bu şekilde. Dilerseniz görüntüler seçebilirsiniz. Tüm şeride bir görsel ekleyeceğimizi düşünelim. Buradan zaralı bir görsel ekleyelim. Böyle bir görsel ekleyelim. Gördüğünüz gibi şeritlere görsel de eklendi. Bu şekilde videolar da ekleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde videolar var. Arka planı değiştir dersiniz ve video eklersiniz. Yapmış olduğunuz web sitesine ait tüm her şeyi sağ üst köşede yer alan ön izle aracından gördüğünüz gibi şu anda videomuz var arkada ve hareket ediyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz bunu şerit arka planını değiştir deyip ayarlar deyip buradan opaklığını da ayarlayabilirsiniz.
Web sitenize başlamadan yapmanız gereken diğer önemli ayarlardan bir tanesi benim şiddetle tavsiye ettiğim temanızı seçmek. Burada sol tarafta yer alan site tasarımı. Site tasarımının içerisinde site teması var. Özelleştir diyorum. Burada renklerim var. Gördüğünüz gibi bizim sitemizi biz sarı, kahverengi, turkuaz ve koyu yeşil renklerinde tasarlayacağız. Genel temamız bu hatlarda. Yeni renkler tabii ki ekleyebiliriz. Daha sonra aynı yere geldiğimizde site tasarımında sayfa arka planı var. Bunu özelleştir deyip sayfamıza tek bir arka plan atayabiliriz. Biz şu anda şöyle bir manzara atayalım. Gördüğünüz gibi böyle bir efekt oluştu. Ben bu şeridimi böyle aşağı çekersem burada paralaks etkisi dediğimiz böyle bir etkiyi yakalayabiliriz. Şöyle aradaki boşluklarını ayarlayalım. Bu şekilde paralaks etkisi yaratabiliriz. Yukarı kısım web sitesinin üst kısmı, aşağı kısım ise alt bilgi kısmı. Yukarı kısımda üst bilgi tasarımını değiştirerek buraya renksiz demiş. Tasarımı özelleştir deyip farklı renkler tasarlayabiliriz. Şu an burayı beyaz yaptık. Bu rengi sitemizin tema renklerinden bir renk olan daha koyu sarıyla yapalım. Bir de merkezi var. Merkezini de daha koyu sarıyla yapabiliriz. Daha sonra buralar bizim menümüzün, logomuzun ve çeşitli bağlantılarımızın olduğu yer. Bu görmüş olduğunuz paralaks etkisi yarattı. Böyle ön izleyelim. Sitemize bir logo eklediğimizde şu sol kısımdan buradan dekoratifin içerisinden bir şekil seçelim. Böyle şeklimizi şuraya oturtturalım. Şimdi bakın şekil gözükmüyor bu şekilde. Bunu şöyle yapıyoruz. Sağ tuş düzenleden şerit üzerinde üst bilgide geriye gönder diyorum. Böylece bu sarı alanı geriye gönderdi ve bizim burada logomuz kaldı. Şöyle bir bilgi daha vereyim ben size. Site tasarımı içerisinde yer alan alandan burada site teması özelleştir deyip renklerimizi seçtiğimiz gibi aynı zamanda burada yer alan metin kısmından da metinlerimizi seçiyoruz. Bakın başlık 1'i ben 30 seçiyorum ama başlık 2 mi 20 ve paragraf yazılarımı da 15 seçiyorum. Web sitemize bir tane logomuzun yanına metin içerisinden büyük bir başlık ekleyelim. Bakın başlık şu alana geldi. Bunu böyle sürüklüyorum. Tam ortaladım. Buraya benim web sitemle ilgili bir şey yazdım. Şu anda bu görmüş olduğunuz yerde menüler ve sayfalar kısmında Gördüğünüz gibi home yazan ana sayfa. Ben bir yeni sayfa daha ekliyorum. Sayfa ekle. Sol üstte boş sayfa ekle. Bakın boş sayfaya bir isim vermemi istiyor. Buraya da iletişim sayfası diyelim. Tamam dedim. Bu sayfa eklendi. Şunu da söylemek istiyorum. Alt bilgi ve üst bilgi tüm sayfalarda aynı. Bu arka planı biz seçtiğimiz için iletişim sayfasında da yer aldı. İletişim sayfasındaki arka planı değiştirebiliriz. Buradan diğer sayfalara uygula seçeneği ile mevcut tüm sayfalarımızı da bu şekilde seçebiliriz. Biz sadece iletişim sayfasını şu anda beyaz yapacağız. Bu alan burada sabit kalacak. Bakın logomuz üst bilgiye iliştir yapmamışız. Şu an iliştir dedik ve iletişim sayfasında da yerini aldı. Bu arada dediğim gibi bütün yerlere iliştir eki görüyorsanız işareti bunu yapmayı ihmal etmeyin. Burayı biz silelim. Burası bizim video kısmımız. Buraya efektif bir görüntü ekleyelim. Yine başka bir görüntü. Ücretsiz Wix görüntüleri içerisinden buraya böyle bir görüntü ekleyelim. Gördüğünüz gibi sürüklediğimde şeride iliştir kısmı var. Bu şekilde iliştirdim. Bunu şöyle kenara çekip buraya bir yazı ekleyelim. Ekleyeceğimiz yazı başlık 2 olsun. Gördüğünüz gibi başlık 2'miz burada yerini aldı. Üzerine iki kere tıkladım. Yazı fontları var. Buradan böyle biraz daha büyük yapalım. Gördüğünüz gibi yazı fontumuzu buradan değiştirelim. Örnek veriyorum, Futura yapalım. Daha sonra yazımızı buraya yazabiliriz. Gördüğünüz gibi yazılarımızı da bu şekilde yazabiliriz. Daha sonra aynı şerit içerisine ekle kısmından düğmeler ekleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi düğme tasarımları var. Buradan bir düğme seçebiliriz. Gördüğünüz gibi şöyle ortalayalım. Üzerine iki kere tıkladığımızda şu şekilde düğmemize isim yazabiliriz. Aynı zamanda düğmemizin burada düzen kısmından yazının sola, sağa veya ortaya olması gerektiğini, tasarımdan dolgu rengini, kenarlıklarının kalınlığını, örnek veriyorum. Koyu kenar yeşil olsun. Böyle kalın kenarlarını, köşelerin kıvrımlığını 50 yapalım, daha bariz olsun. Gördüğünüz gibi. Gölge verme efektini yine bu şekilde gölge verebilirsiniz. Ve metinin şeklini buradan değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde yazılarda da metin düzenle denip daha sonra yazı fontunu, kalınlık, italik, altı çizili, yazının rengi, yazının dış gövdesi, yazıya bir bağlantı verebilirsiniz. Bağlantıya tıkladığınızda sayfa, web adresi Çapa kısmını anlatacağım. Sayfanın üst kısmına, alt kısmına başka bir belge indirmesini isterseniz, yani belge indirttirebilirsiniz. Mail gönderilmesini, telefon numarası aramasını veya etkileşim kutusu açılmasını, bir form doldurma gibi bunları sağlayabilirsiniz. Yine efektler var. Böyle yazı şekli. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ne kadar çok üzerinde oynarsanız, yani fontun rengi ve karakteri dışında bunlar sitenizi yavaşlatır. Efektleri de buradan inceleyebilirsiniz. Karakter ve satır aralığı, metin dikey olup olmaması, SEO konusuna ilerleyen zamanlarda değineceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi resimlerde de yine aynı şekilde ayarlar kısmından resimlere ayarla deyip açılan pencerede resimlerimizi de burada ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, biraz daha kontrastını arttırabilir, parlaklığını arttırabilirsiniz. Vurguları daha sert yapabilirsiniz. Renk doygunluğunu arttırabilirsiniz. Bunun gibi birçok özellik var. Resmi kırpabilirsiniz. En son kaydet diyorsunuz. Ve resmimiz bu şekilde yeniden kaydedildi. Daha sonra artı yerlerine gelip burada şeritler içerisinde gördüğünüz gibi birçok farklı şablon var. Her bastığınız şablon ekrana yeniden gelir. Yani bu tam ekrana oturacak şekilde tasarlanmış. Gördüğünüz gibi ön izleme diyelim. Farklı şablonları kullanabilirsiniz. Yine öne çıkarılanlarda dediğiniz gibi böyle gördüğünüz gibi kocaman görsellere yer veriliyor. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Yukarıda geri al tuşları ile yaptığınız tüm işlemleri geriye alabilirsiniz. En başından tasarlamaya çalışalım. Şimdi bizim web sitemiz ne üzerine olsun? Ben web sitemi ahşap ürünler üzerine seçeceğim ve bunun için web siteme Land of Wood ismini veriyorum. Yazımı metin düzenle deyip biraz daha küçültüp daha kibar bir hale getiriyorum ve bu şekilde ekledim. Buraya örnek veriyorum, bir ağaç teması ekleyelim. Buradan dekoratiften temel şekiller var. Daha fazla temel şekil. Buraya yazalım ağaç. Temel şekilleri gördünüz. Bakın burada ağaç bulduk. Şöyle bir tane ağaç resmi seçiyorum. Sayfaya ekle diyorum. Ağaç resmini de gelip görselimin içerisine yerleştiriyorum.
Bu şeridimizi bu şekilde silelim. Gördüğünüz gibi tertemiz bir sayfa daha açtık tekrar. Ve adım adım gidelim. Şimdi menü ekleyeceğiz. İlk olarak yukarıdan aşağı başlayalım. Bir menü ekleyelim. Menü. Menüde gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var. Ben bunu seçeceğim en üsttekini. Daha sonra bunları değiştirebiliriz yatay menülerden. Buraya bir menü ekliyoruz şu şekilde. Bunu biraz daha kibar hale getirip yazı renkleri aynı olduğu için buradan tasarım, tasarımı özelleştir. Normal, üstündeyken ve tıklayınca var. Şimdi normalde metin rengini ben şu şekilde bir koyu yapayım. Biraz daha şöyle koyu olsun. Üzerindeyken de rengini açık kahve tonu, tıklayınca da yeşile çalan bir renk yapalım. Hatta bunu şöyle yapmak için menülerden sayfada ekleyelim. Hoş bir sayfa olsun. Sayfanın ismi de hakkımızda olsun. Gördüğünüz gibi menümüz bu şekilde hazır oldu. Menümüzü de böyle en sağa taşıyalım. Bu sürükle bırak yaptığım yerler yazıları daraltmak veya kısaltmak için. Bu şablon güzelmiş. Daha Türkçe yapalım sitemizi. Yaşam diyelim. Gördüğünüz gibi ortalığı çıktı. Burada read more var. Daha fazlası diyor. Bunu biz Türkçe yapalım. Arkadaki resmi değiştirelim. Çünkü biz ahşap üzerine düşünüyoruz. Buradan görüntüyü seçelim. Buraya orman diyelim. Bir tane orman seçelim bakalım. Bu görüntü çok güzel. Bu yazımızı da metni düzenle. Buradan beyaz. Şu alt metnimizi kaydıralım ve mümkün olduğunca şu aşağı çekelim. Şimdi burada yazılarımıza şöyle efektler koyabiliyoruz. Mesela burada bir butonumuz var. Yaşam yazıyor. Yaşamın üzerine gelip bu görmüş olduğunuz animasyon yazan yere tıklayıp animasyona basıyoruz. Ve burada bir efekt seçiyoruz. Ben belirme efektini seçtim. Bunu boş alana tıkladığımda bu efekt artık buraya yerleşti. Yerleşen efektleri burada yeşil olarak görebiliriz. Evet, bu şekilde sayfamızı ön izleyelim. Gördüğünüz gibi görüntü biraz geç geldi. Çünkü ilk defa yüklendi sayfa. Butonda gördüğünüz gibi üzerine gelme animasyonu var. Onu da beraber inceleyelim. Butonda tasarım kısmında iki seçenek var. Burada tasarım özelleştir dediğinizde normal ve üzerindeyken. Bunu şöyle yapıyoruz. Mesela dolgu rengini burada tamamen şeffaf yapmış. Bu gayet hoş olmuş. Üstündeyken de beyaz olmuş bu şekilde. Biz bunu bu şekilde bırakabiliriz. Renklerimizi buradan seçebiliriz. Ekle deyip yeni renkler ekleyebiliriz. Peki yeni renkleri nasıl ekleyeceğiz? Onu da bir sonraki videolarımızda tek tek göstereceğim. Şu anda tema renginden ilerliyoruz. Mümkün olduğu kadar. Bakın tekrar ön izleme yapalım.
Ve bu şekilde geldi. Burada daha fazla butonla da bir animasyon verelim. Güzel olması açısından. Belirme. Fakat şöyle yaşamın içerisindeki animasyon gördüğünüz gibi 1.2 saniye ve 0. sürede başlıyor. Yani açıldığı anda. Daha fazlayı ise animasyonlar içerisinden belirmeyi özelleştir deyip 0.5 yapalım. Tekrar ön izleme yapalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir açılış sayfamız oldu. Şimdi burada ekleyebileceğimiz yerlerden bir tanesi şu sol tarafımıza, şuraya sosyal medya ikonlarımızı ekleyelim. Artı gördüğünüz gibi burada sosyal medya ikonları var. Burada sosyal medya ikonlarımızı şu şekilde ekleyebiliriz. Yine düzen deyip bunu dikey şekilde şu şekilde ayarladığımızda simge boyutlarını biraz daha aralarına düzenleyebilir. Biraz daha küçültebiliriz şu şekilde. Simgeleri peki nasıl değiştirebileceğiz? Sosyal ağ bağlantıları ekleyin dediğinizde gördüğünüz gibi burada simgeler gri. Buradan üzerine gelip sağ tarafta yer alan simgeyi değiştir kısmından buradan mesela Instagram yazalım. Gördüğünüz gibi beyaz bir Instagram logosu çıktı şu şekilde. Görüntüyü seç dediğimizde biz Instagram kalsın. TikTok'u silelim. LinkedIn'le işimiz yok. Twitter'la da işimiz yok. Facebook'u da değiştirelim. Bu şekilde. Yine buraya gördüğünüz gibi Facebook yazdım. Bunu da değiştirdim. Bağlantılarımızı da şu şekilde yapıyoruz. Instagram buradayken gördüğünüz adresten burayı değiştirerek kendi Instagram hesabınızın adresini bunları bu şekilde kaydedebilirsiniz. YouTube videomuzu da değiştirelim. Onu da yine aynı şekilde beyaz seçtik. Tamama bastık. Biraz daha büyütebiliriz şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde sayfamızı oluşturmaya başladık. Şimdi bir tane şerit ekleyelim. Şeridimizi böyle sürükleyip aşağı çekelim. Biraz da daraltalım bu şekilde. Yine buraya bir görüntü ekleyelim. Yine bir ağaç ekleyeceğiz. Buradan nasıl bir görüntü ekleyebiliriz?
Bu arada görüntüler Shutterstock yazan yerler ücretli. Zaten burada ücretlerini görebiliyorsunuz. 9 TL. Bu alt kısmı es geçiyoruz. Üst kısım ücretsiz alan. Sağ tarafta tümünü göster var. Unsplash'tan alınan görüntülerden buradan istediğimizi seçebiliriz. Şunu seçelim mesela. Abi bu görüntü çok güzelmiş. Gördüğünüz gibi görüntümüzü şu şekilde yerleştirdik. Tam bu boyutta ayarladık. Geride de iliştirdik. Bir başlık ekleyelim. Başlığımız ağacın öyküsü olsun. Bu arada sürekli yazı fontlarını değiştirdiğimiz için şöyle bir yol izleyeceğiz. Buradan site tasarımı, özelleştir, metin. Mesela başlık 1'e geldik, düzenledik. Yazı fontumuzu Futura seçelim. Bakın. Uygula dediğimde buradaki yazı fontu da otomatikman Futura oldu zaten. Şu başlık 2'mizi 20 yapıp bunu da aynı şekilde Futura seçiyoruz. Uygula diyoruz. Paragrafımız da genelde paragraf ekliyoruz çünkü. Futura diyoruz. Bunu da aynı şekilde 15 yapıp uygula diyoruz. Bu sayede şöyle bir durum oldu. Artık eklediğimiz tüm paragraflar Futura cinsinde. Bu şekilde buraya yazılarımızı ekleyebiliyoruz. Yine bir buton ekleyelim. Bu şekilde. Düğmemizi bu şekilde boyutlandırabiliriz. İncele diyelim. Bir yazıya yönlendiririz. Anladık. Aynı şekilde sosyal medya ağ bağlantıları en altta yer alan. Buradan da aynı şekilde değiştirebilir. Simge değiştirden değiştirirsiniz. Yazıların içeriğini de bu şekilde bağlantı yollarını ayarlayabilirsiniz. Tekrar ön izlediğimizde gördüğünüz gibi sayfamızı bu şekilde eklemeler yaparak sürekli üzerinde değişiklikler oluşturarak tamamlamaya çalışacağız. Mümkün olan en güzel görüntü yakalanana kadar devam edeceğiz. Ve sitemizi yayınla dediğimiz anda sitemiz artık yayınlanabilir hale gelecek. Evet, bugünkü videomuzun da şu an sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görmüş olduğunuz sitemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün neleri gördük? Bugün Wix'te bir ana sayfanın genel hatlarıyla nasıl tasarlanacağı, araçları ve bu araçlarda eklemeleri nasıl yapılacağı, sayfa oluşturma, şerit oluşturma, görüntü ekleme, yazı ekleme, sitenin genel temasının hazırlanması gibi birçok konuya değindik. İlerleyen videolarımızda da tüm bu görmüş olduğunuz sol kısımda yer alan araçları tek tek beraber inceleyeceğiz. O videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.